Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak dolmasıyla karşınıza geliyoruz. Harika bir dolma, keyif veren bir lezzeti var. Ve ben başlıyorum. Şu iki tarafını açıyorum ben ilk başta. Şöyle iki de ayıracağım ben. Ölçülerini bir tutacağım, ikiye ayıracağım. Aynı hemen hemen birebir geliyor. Alacağım ben. Çünkü tam ölçü yapmak istiyorum. Şöyle ortasına alıyorum. Elimden geldiğince inceltiyorum içini. Evet, güzel oldu. Evet, tamamıyla bitirdik. Şunları toplayayım, harcımı hazırlayayım. İç harcımızın malzemesini hazırlıyorum. Bir buçuk su bardağı pirinç, bir tavuk göğsü, bir soğan, Dereotu yarım demet, maydanoz yarım demet. Geniş bir kaba alacağım tekrar. Bir yemek kaşığı pul, biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığına yakın bulgur, tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve kırmızı toz biberden oluşuyor benim baharatlarım. Ve bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Geniş bir kaba alıp yoğuracağım. Bütün malzemeyi geniş bir kaba alıyorum ve yoğuracağım. Geniş kapta iyice yoğurdum. Şimdi kabıma alıyorum. Daha rahat hareket edebilmem için. Rendeleme yapacağım için yarım soğanı şöyle altına seriyorum. Bu da lezzet veriyor. Kabaklarımı yıkadım, getirdim. İyice süzdüm içlerinde. Şöyle içine çok doldurmayacağım, yarım yarım. Çünkü pirinç şişecektir zaten. Şöyle dizeceğim yani. Şöyle iç içe sırasıyla koyuyorum. Sonuncuyu da yaptık. Şöyle. Çıkmıyor, hiç dökülmüyor gerçi. Şimdi sosunu hazırlayayım ben. Sos hazırlığımız bir çay kaşığına yakın tuz, bir yemek kaşığına yakın domates salçası, kırmızı toz biber ve karabiber, yarım fincanda sıvı yağımızdan oluşuyor sosumuz.
Sosumuz az diyebilirsiniz ama kabak sulanan bir sebze olduğu için piştikçe sulanan bir sebze. Evet. Bir yirmi dakika kaynatacağız. Üzerine böyle bir tabak koyuyorum. Sallanmasınlar diye kaynayınca. Şöyle bir otuz dakika kaynatacağım kontrollü ocakta. Evet, dolmamız pişti. Var üstünde. Harika, güzel görünüyor. Şimdi sunuma geçeceğim. Son sunumları yapıyorum böyle. Evet, sunumumuz da tamamlandı. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.